Karaköy, tarihte birçok farklı medeniyetin hakimiyeti altına girdi. Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemleri boyunca da önemini korudu. Bu nedenle Karaköy'de farklı dönemlerin mimari yapılarına rastlamak mümkün. Ancak Karaköy'ün en dikkat çeken yapılarından biri çatı kiliseleridir. Bu kiliseler genellikle ticaret merkezi olarak kullanılan binaların çatılarına inşa edilmişler. İlk kez on yedinci yüzyılda yapılmaya başlanan çatı kiliseleri zaman içinde sayıca artmış ve Karaköy'ün sembolik yapılarından biri haline gelmiştir. Bu yapılardan biri Aya Andrea Rus Ortodoks Kilisesi'dir.
bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması ile birlikte Rus Çarlığı Galata'da bir kilise inşa etme izni aldı. Birkaç manastır var Galata'da, çatı kiliseleri olarak bugün bilinen binalar bunlar. Galata'daki manastırlar bu hakka dayanarak mı yapıldı, yoksa bu tamamen Aynaroz'la, yani Osmanlı egemenliğindeki Aynaroz'la ilgili bir irade miydi? Bunun tam cevabını bilmiyoruz. Temel amacı o günlerde çok uzun sürdüğü için e, hac yolculuğu, Ruslar Karadeniz üzerinden Kudüs'e gidiyorlar ve tabii hem sağlık nedenleriyle hem dinlenmek amacıyla mola veriyorlar İstanbul'da ve bu binalarda e, misafir ediliyorlar.
Orta Çağ'da Anadolu'da haç yolunda e, inşa edilen e, yapılar var biliyorsunuz. Bunlara kervansaray e, diyoruz aslında. Kervansaray olarak bildiğimiz yapılar. Burada da e, o dönem hacıların e, konakladığı dikey olarak gelişen e, bir aslında kervansaray türünde bir yapı.
Bu binaların bir dönem çok kalabalıklaştığını da biliyoruz. O da bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren birkaç dalgada gelen Beyaz Ruslar dönemi. Büyük oranda bu binalara sığındılar. Uzun yıllar bu binalarda yaşadılar.
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldıktan sonra Riga'dan İstanbul'a göçen koro şefi Lina Davidova Kılıç buraya ilk geldiğinde Beyaz Rusların son temsilcileriyle karşılaşmış ve onlardan öğrendikleri onu çok etkilemiş, sonrasında binanın tarihi hakkında çalışmaya başlamış.
Bulduğu belgeler binanın gerçekte kayıtlı olduğu tarihten daha eski olduğunu gösteriyor. Bu belgeler bugün kilisenin müze odasında muhafaza ediliyor.
Первый раз я пришла в этот храм в тысяча девятьсот девяносто втором году. Переступила порог храма, увидела наших всех прихожан. Это были дети первой волны русской эмиграции. И вот это здание было построено в тысяча восемьсот восемьдесят восьмом году. И я вам показывала счет из монастыря, счет, который был прислан в тысяча восемьсот восемьдесят девятом году, то есть оно уже функционировало, это подворье, и здесь был уже эконом, отец Прокопий, и делались покупки в магазинах на нашей же этой улице Мумхане Джадеси.
Bu insanların hafızası bugün binanın koridorlarında, odalarında ve kilise katında yaşıyor. Çünkü bir kentin binaları, kenti oluşturan yapılar, yaşanmışlıkları içinde barındıran en önemli unsurlardır. Toplumsal hafızayı canlandıran da, toplumsal hafızanın silinmesine neden olan da bu yapıların korunması ya da değişmesiyle olur. Bu noktada koruma uzmanı Mimar Damla Acar da binanın dekorasyon özelliklerine, bu özelliklerin gelen beyaz Ruslarla nasıl değişime uğradığına dikkat çekiyor.
En üstte bulunan kilisenin dekorasyon programı aslında en az iki dönem olduğunu görüyoruz. Günümüzde gördüğümüz resimler Perov tarafından bin dokuz yüz otuzlu yılların ortasında yapılıyor. Kilise yeniden dekore ediliyor. Özellikle Rusya'da çok önemli azizlerden biri olan, yerel azizlerden biri olan Aziz Serafim'in mucizeleri özellikle resmedilmiş. Kullandığı temalara baktığımızda Perov'un aslında Sankt Petersburg'da muhtemelen bulunan bir kiliseyi, bir kilisenin dekorasyon programını buraya da taşıdığı görülüyor. Yani aslında bir daha oraya dönmeyeceği bilinciyle oradaki ortamı, oradaki kiliseyi buraya taşımış oluyor.
Peki Perov kimdi? İstanbul'a ne zaman, nereden geldi?
Николай Константинович Перов приехал из России вместе с добровольческой армией. Он, во-первых, состоял в обществе художников, он расписывал храмы. Много лет он работал с Мухсином Эртурул. Его декорации очень ценил Мухсин Эртурул.
Когда вы поднимаетесь по ступенькам, и у нас с правой стороны вы видите это э, табло такое, фреска, э, которое вид э, Андреевского скита на Афоне. Э, такие, знаете, русские. Э, есть такой художник Нестеров. И вот многие русские, которые приезжают из России, они всегда находят сходство. Они говорят: ой, как это похоже на художника Михаила Нестерова.
Kilise katında bin dokuz yüz otuz öncesi olan dekorasyonun, yani Perov'tan önce olan dekorasyonla ilgili tek bir fotoğraf var elimizde. Fotoğraf olarak. Orada da gene azizlerin resmedildiğini görüyoruz. Ama anladığımız kadarıyla misafirhane olarak kullanılan katlarda herhangi bir insan yüzü, azizlerin yüzleri vesaire yok. Daha çok bitkisel motifler görüyoruz. Yani bitkisel motiflerle yapılan duvar süslemeleri. Belki farklı insanlar görev aldı burada. Yani kiliseyi resmeden kişilerle burada çalışan, normal katlarda çalışan kalemkarlar ya da işte nakkaşların farklı kişiler olma olasılığı da var.
Koruma mimarı Damla Acar, binanın birinci derece koruma altına alınması için tüm özellikleri taşıdığına da dikkat çekiyor ve ekliyor.
Aslında tarihi yapılarda bir dereceden söz etmek çok anlamlı değil tabii. Yani bence bütün tarihi yapılar çok kıymetli. Ama birinci derece anıtsal yapılar özellikle. Anıtsal yapılar nedir? İbadet yapıları, kiliseler, işte hanlar, hamamlar, medreseler, yani e, burada birinci derece bir yapı olması için aslında gereken bütün özellikler var. Bir ibadet yapısı, çok önemli bir ibadet yapısı hatta kilise, Rus kilisesi. İnanılmaz bir sosyolojik tarih, yani sosyokültürel, sosyoekonomik bir tarihin bir parçası. Bakın sadece duvar resimlerinden bile ne kadar farklı şeyler öğrenebiliyoruz. Baştan itibaren birinci derece tescilli bir yapı olması gerekirdi.
Özetle tarihi, kültürel ve mimari değeri bakımından İstanbul'un en önemli yapılarından biri olan binanın bugün birçok nedenden ötürü korunması gerekiyor. Konuşmacılar binanın önemine ve korunması gerekliliğine dikkat çekerek insanları bu konuda farkındalık oluşturmaya teşvik ediyor. Bu video, Aya Andrea Rus Ortodoks Kilisesi binasının tarihi geçmişi ve günümüzde karşı karşıya kaldığı zorluklar hakkında bilgi verdi. Çünkü bu binanın korunması sadece bir yapıyı korumakla kalmayacak, aynı zamanda Beyaz Rusların İstanbul'daki son temsilcilerinin tarihi ve kültürel mirasına da sahip çıkmak anlamına gelecektir.